Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz e, bu zamana kadar çoğu videomuzu Bicity ile açtık ve dedik ki böyle bir, bir ön satış var. Ön satış fiyatları da e, sıfır nokta sıfır bir civarlarında. Biz açtığımızda sıfır nokta sıfır beş civarlarındaydı. Şu anda sıfır nokta sıfır on dört civarlarında bir ön satış vardı. Biz bunları söylerken e, insanlara altı ay boyunca kripto para birimlerinin gelişimlerinin yatırım açısından ne kadar önemli olduğunu ve I C O'ların ne kadar e, önemli olduğunu anlatmaya çalıştık. Kimi I C O'da yükseldi, kimi I C O'da yükselmedi. Öyle bir durum var. Kendi risklerinizi kendiniz alıyorsunuz. E, tabii ki de buradaki yer alan bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ama Bicity ile ilgili biz araştırmalarımızı yaptığımızda karşımıza başta şu çıktı. Bakın tek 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 anlatacağım şimdi size. Şimdi Bicity ile ilgili biz şunu gördük. Bak bu roadmap hiç değişmedi. Biz başladığımızda Bicity'nin yazıya cevap veren bir teknolojisi bile yoktu. Sadece şu vardı. Ya arkadaşlar bak biz bir proje yapmak istiyoruz. Bu projeyi yapmak istiyoruz. Böyle böyle bir elimizde imkan var. Biz bunları yapacağız ve yayınlayacağız. Dönem dönem. Yani işte iki bin yirmi üç quarter bir, quarter iki, quarter üç böyle yayınlayacağız. İşte iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde listelemelerimize başlayacağız dediler. Başında da altı ay önce. Bunu anlattığımızda, e, hiçbir şey yoktu. Tabii biz öncelikle şunu görmek istedik. Ne çıkartıyor ortaya? Burada ne çıkarttığını ortaya koyduğu zaman arkadaşlar burada yap-, yapabildiği şeyler, elinden geldiği kadar yapay zekada ileriye gitmesi, resimden avatara çevirmesi, yazıya cevap vermesi, sesi, sesi yazıya çevirmesi, çoğu teknolojinin bazı teknolojileri OpenAI'den ayırıyor demiştik zaten. Bicity ile ilgili bunu anlatırken de biz bunun bir ön satış olduğunu söylemiştik. Ön satış arkadaşlar bitmek üzere, yaklaşık on gün sonra ön satışı bitiyor. Ne zaman? M E X C borsasında listelendikten sonra resmi duyuru geldi. Mailler atıldı. E, M E X C borsasında listelenecek. Biz bunun haberini daha önceden vermiştik. Şimdi M E X C borsasında listelenmeden önce LBank'te neler yaptı onlara bakacağız şimdi. Şimdi bu CoinGecko'da listelendikten sonraki fiyatı sıfır nokta sıfır ikiden açtı arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta otuz üçte. sıfır nokta otuz üç, e, yani inanılmaz bir değer. Yani inanılmaz yüksek bir değer. E, LBank borsasında günlük ortalama Şu anda yedi yüz elli bin dolarlık hacim yapıyor. Orta ya bir milyon dolar diyebilirsiniz buna hacimle. Daha büyük borsalarda listelendiği zaman, borsalarda en tepeye geldiği zaman daha büyük yatırımlar alacaktır. En büyük soruya geliyorum şu anda. Şimdi abi biz Bicity'den aldık. Yani Bicity'den aldık. Biz, bizimki Ağustos'ta açılıyor. İşte bizimki Ağustos'un sonunda açılıyor falan. Peki bu açıldığı zaman Bicity'de fiyatı düşecek mi? Hemen cevaplayayım abi. Şimdi senin için açılan şu presale. Yani sana verdikleri rakam bunun sadece yüzde altısı arkadaşlar. Sana sadece yüzde altısını verdiler. Bu da yaklaşık on milyarda altı yüz milyon token yapar. sıfır nokta sıfır ikiye ulaşmadan açtılar. Bu da, e, yani altı yüz milyondan daha düşük bir token'e insanlara dağıttığını gösteriyor. Düşüş olur mu? Düşüş olur mu? Şimdi insanların nasıl baktığına bağlı. Şimdi yatırım yapan insan var, ihtiyacı olan insan var. Şimdi acil bir satış gelir mi? Şimdi şöyle bir projeye acil satış gelir mi? Şimdi şu, şu bakın yani bu, e, bu CoinGecko'dan aldığımız rakamlar bunun çok çok altında geldi zaten. Çok çok altında başladı. Şimdi böyle yükselen bir grafiği var kripto para biriminin ve böyle yükselen bir grafikte günlük ortalama bir milyon dolarlık hacim yaratabiliyor. Böyle bir yeteneği var ve sadece LBank'te listeli şu anda. on gün sonra da biz şey M E X C'de listelenecek. Şimdi LBank'in hacmi belli. M E X C'nin hacmi belli. Şimdi bu kripto paralar büyüdükçe, kripto para borsaları büyüdükçe hacim artar. Bu hacimin yüzde bilmem kaçını Bicity kendi kendine alır. İnsanlar şunu merak ediyor. Ben işte on sekiz Ağustos'ta ben bu fiyattan satmaya razıyım. Bu fiyat yükselmeye devam ederse sen bu parayı satmazsın kardeşim. Çünkü bu yatırım da böyledir. Ş-, şöyle söyleyeyim size. Stage birde açılan ortalama sekiz yüz otuz altı tane cüzdan var. Stage birde dağıtılan sekiz yüz otuz altı cüzdanın iki yüzden daha azı satmış. Bu ne demek biliyor musun? altı yüz kişi satmamış. iki yüzden daha azı satmış. Yaklaşık yani yüzde yirmisi satmış. Bu proje için o kadar değerli bir rakam ki bu devam eden süreçte bu böyle mi olur? yüzde kırk satar. Ama yüzde seksen, yüzde doksan bu projeyi satmaz. Niye? Onu söyleyeyim size. Şimdi, e, tabii ki de düşüş olur. Satış gelirse düşüş olur. Ama onu da şöyle dengeliyorlar. Diyor ki ben diyor her stage açılımından sonra bir borsa listelemesi koyarsam diyor. Bakın yani bu gerçekten çok ileri düzey bir yönetim sistemidir. Stage birden sonra LBank'te listeleyeceğim diyor.
Ben diyor Stage birden sonra LBank listelemesini duyurursam Stage'in tam açılacağı zamanda, bakın M E X C'de tam listeleneceği zaman da Stage ikiyi açıyor. Eğer duyurursam bunu M E X C'de listeleme yapacağı zaman insanlara açarsa insanlarla M E X C'de de listeleniyor, başkasında da listelenecek. Bu coin sürekli yukarıya gidiyor. Abi yani biraz daha yukarıda biraz daha fazla paranın kimseye zararı olmaz mantığıyla bakacaklar. Anlatabiliyor muyum? Yani ee, çok token görmüşsünüzdür. Listelendikten sonra bilmem sıfıra inen. sıfır nokta sıfır birden aldınız. Bakın otuz üç katında şu anda. Ve bunun hala yükselmesi bekleniyor. Çünkü borsa listelemeleri gelmedi daha. Yani LBank geldi, M E X C geliyor. Arkasından diğer borsalar gelecek. Bunu her borsa listelemesinden önce stage açılımına dönüştürürse eğer inanılmaz bir e, ivme yakalayacaktır. Ve o ivmeden sonra da o içinde biriken para, havuza biriken para o kadar büyüyor ki. Yani şunu soranlar da var. Ona da cevap vereyim size. Şimdi e, Bicity'nin diyorlar ki ya Bicity işte e, LBank'te listelendi, düşmedi. E, ben diyor tedirgin bakıyorum Bicity'ye. Abi tedirgin bakıyorsun, Bicity'yi almışsın değil mi? altı ay bir yıl beklemişsin kendin. Bir yıl bekledikten sonra e, Bicity'ye tedirgin bakıyorsun. elli yedi milyon dolar toplamış proje. elli yedi milyon dolar toplayan proje sence, yani tedirgin bakanlara söylüyorum bunu. Sence elli yedi milyon dolar alır siteyi kapatır giderdi. Niye borsa listelemesiyle uğraşsın ki? Yetmiyor mu elli yedi milyon dolar elli yedi kişiye yeterdi mesela. Yani çalmak isteseler bu kadar uğraşmazlar zaten. Bu kadar proje üretmeye uğraşmazlar. Sesten yazıya çevirme, sesten e, görüntüyü görüntüye çevirme, yazıdan resme çevirme, yazıdan cevap verme. Yani yapay zeka alanında gelişmeleri gerekiyor ki yapay zeka alanında bir yerlere gelebilsinler. Şirket olarak düşünün bunu. Şimdi elli yedi milyon dolar para toplamışlar. Sen e, yani M E X C'de listeleniyor, orada listeleniyor, burada listeleniyor. Sen diyorsun ki hala bu projeden ben e, kötüyüm. Yani kötü olamazsın zaten bu projeden. Ya otuz üç katta şu anda. Ha düşüş olur mu? Olur. Yani senin aldığın rakam sıfır nokta sıfır bir abi. Hani düşüş seni ne kadar etkileyebilir ki yani? Düşüş seni ne kadar etkileyebilir? Hani ne yapacak yani? beş tane sıfır koymayacak ki yanına. Seni ne kadar etkileyebilir? O yüzden biraz işte yatırım odaklı düşünmek bu aslında. Aslında çoğu yatırımcının para kazandığı nokta da burası. Temelden yatırım alan projeler. Temelden yatırım yapılan projeler.
Fikre bile yatırım yapan insanlar var. Niye? Böyle böyle devam ediyorlar. Çünkü e, sana sattığı zaman işte değerini sen düşükten alıyorsun. Ama o projenin değeri zamanla yerine geliyor. Şunu da anlatayım ben size. Şimdi e, çoğu kişi şunu anlamamış. Bicity niye devam ettiriyor? Arkadaşlar ben bir video çektim. Bundan e, iki, bundan üç video önce falan arkadaşlar. Bir video çektim. Bicity bitirmişti ön satışı. LBank'te başladı, açtı, bitirmişti ön satışı. Sonra tekrar başladı. sıfır nokta sıfır on dörtten sıfır nokta sıfır ikide bitireceğim dediği için tekrar açtı. M E X C'de bitirecek. Yani ikinci borsa listelemesinde ön satışı bitirecek. Yalan çıkmamak için yapıyorlar. Hani roadmap'te ne varsa onu uygulamaya çalışıyorlar ve roadmap'e göre devam ediyorlar. Şimdi iki bin yirmi dört ikinci çeyrek dediği e, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayları. Nisan, Mayıs, Haziran'da listeleme veriyor. Listeleme veriyor. E, ve bu tabi token açılışları var arkadaşlar. Token açılışları var. Aynı zamanda da listelemeler var. Yani burada vereceği exchange'ler e, tabi yani kimler olacak bunu göreceğiz. M E X C başlangıç için iyi. Ama pat diye Binance'i verseydi şimdi işte iş bitmişti. Neyse, iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte, bak üçüncü çeyrekte Bicity'nin Android ile iOS app'i geliyor. Yapay zekanın Android ve iOS app'i geliyor ve bu Bicity burada kullanılacak. iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde, bak şuradan devam edeyim. iki bin yirmi üçün dördüncü, iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde, yani, e, Kasım, Aralık, Ekim. Ekim, Kasım, Aralık'ta dördüncü çeyrekte muhtemelen bütün borsalarda listeleyeceğiz diyor. Bak muhtemelen diyor ki Major Global Crypto Exchange diyor. Bütün borsalarda muhtemelen listeleyecek iki bin yirmi dört dördüncü çeyreğinde. Ha, biz ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar biz hiç kimseye işte bu ürüne sen yatırım yapmışsın. Bu ürüne sen yatırım yapmışsın. Bunun karşılığı olarak yirmi katı sana yetiyorsa bunu alıp çıkabilirsin. Satış fiyatı sana yetiyorsa, yani şu fiyat sana yetiyordur mesela. LBank'ten satabilirsin. Dolara çevirebilirsin, çıkabilirsin. Şu fiyat sana yetiyorsa. Ha yok, ben yatırım yaptığım coin'in ileride nerelere geleceğini görmem, görmek istiyorum. Nerelere geleceğini görmek istiyorum ve bunun içerisinde ben bulunmak istiyorum diyorsan da dördüncü çeyreğe bekleyeceksin. Bu kadar basit.
Nasıl gittiğini zaten kendiniz biliyorsunuz. Grafiklere, şemalara bakıyorsunuz. Buradan devam ediyorsunuz. Şimdi diğer konuma geleceğim. Pi Network. Şimdi çoğu kişinin gözünden kaçıyor. İşte Notcoin'ler girdi araya, Bicity'ler girdi araya, e, araya iyi projeler girdi. İyi projeler girdikten sonra insanlar şunu bekliyor. Şimdi Pi Network açılacağı zaman ya diyor ki ya Pi Network'ten işte benim şu kadar kazdım, bir türlü gelmedi. beş yıldır bekliyorum. Çok güzel. Şimdi en e, burada en iyi yapılması gereken şeyi söylüyorum size. Pi Network'ü biz de kazıyoruz. Pi Network'ün nerelere geleceğini göreceğiz. Bundan yaklaşık yani bu önümüzdeki bu yıl bu yıl listelemesi gelecek. Yani Pi Network listelendiği zaman direkt Binance'de listeler zaten. Merak etmeyin. O listelenme geldiği zaman da neler olacak göreceğiz. elli beş milyon kişilik bir kitle var. Şimdi insanlara Notcoin'i anlatırken şunu da anlattık ve göstererek anlatmak istiyorum. Şimdi Pi Network Stellar Consensus Protocol kullanıyor. Pi Network Stellar Consensus Protocol Stellar'ın zinciri arkadaşlar. Stellar'ın zinciri. Şimdi bu arkadaş Stellar'ın zincirini kullanıyor Pi Network. Şimdi nereye geleceğimi anlayın şimdi. Notcoin Ton zincirini kullanıyor, biliyor musunuz? Şimdi e, ben ya ben çok sağlam bir adamım. İşte çok sağlam bir şekilde yatırım yapmam gerekiyor. Ben yatırım yaptığım zaman arkama bakmamam gerekiyor. Aşağıya gelmemesi gerekiyor. Notcoin çıktığı zaman otuz milyon kişiye mi ulaşmış? O zaman Notcoin'in zincirine yatırım yapacaksın. Neye? Toncoin'e. Bu kadar basit. Pi Network. Baktın Pi Network çıkmıyor abi. beş yıldır çıkmıyor. Çıkarsa zincirinden parayı vurursun Stellar ağında. Bu kadar. Hikaye burada bitiyor. Tamam. Pi Network'ü kazamadım. Stellar Pi Network'te çıktıktan sonra Stellar buradan yapıştırır. Al sana kanıt. Notcoin. Bak Notcoin'e. Notcoin'in çıktığı zaman al. Bu yirmi dört Şubat. Notcoin'in çıktıktan sonra yaptığı fiyat. Şimdi burada bakalım bir nokta dokuzdan yedi nokta ikiye çıkmış. bir nokta bir desen buna da yedi desen yedi kat. altı, altı buçuk kat para kazandırmış. Şimdi insanların yani bunu bilmeye hakkı var. Anladınız mı? Yani Notcoin çıktı diye Toncoin buralara geldi. Şimdi mesela ikincisi çıkıyor, üçüncüsü çıkıyor falan. Onlara hiç karışmıyoruz. Biz Notcoin'i zaten verdik. Ama burada sizin gördüğünüz şey şu olmalı. Pi Network çıkıyorsa Stellar Consensus'ta çıkıyor. Stellar'ı vuracak yedi kat sekiz kat yukarıya. Yani ne, ne vurursa elli beş milyon kişi var kullanan Pi Network'te. Stellar'ı vurur yukarıya.
Yapamadıysan, biz iki yıldır söylüyoruz. Pi Network'ü kazamadıysan, Pi'den ben para kazanamıyorum diyorsan ağına yatırım yapacaksın. Bu kadar basit. Yani tabii kendin bilirsin. Yani kendiniz bilirsiniz abi. Yani bu e, bunlar güzel güzel küçük küçük kazanma taktikleridir. Ne kadar bekleyeceğiniz? Yani ortalama Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık deseniz bu yıl bitmeden çıkaracak, çıkaracaklar yani. Her anda çıkarabilirler. Çıkarır çıkarmaz da Stellar Consensus'un ağında patlama görebiliriz. Bu kadar basit aslında anlatmaya çalıştığım şey. Arkadaşlar ee, kendinize iyi bakın. Umarım umarım Bicity iyi yerlere gelir. Ee, o ayrı konu. Tabii biz bunu başından beri verdik. Umarım iyi yerlere gelir. İyi bir proje olur. İyi paralar kazandırır. Şimdi benim e, nacizane kendi fikrim Bicity ile ilgili e, yani fiyat tahmini yapın diyorlar bana. Fiyat tahmini yap diyorlar. Yani sen verdin bu projeyi, fiyat tahmini yap diyorlar. Ben arkadaşlar fiyat tahmini olarak sıfır nokta sıfır altı yapmıştım. Benim fiyat tahminimin içinden geçti. Yani şu anda sıfır nokta otuz üçte bir dolar desem üç güne gelecek gibi duruyor proje. O yüzden fiyatla ilgili bir şey söylemiyorum. Hanginizin cebine hangisi ne kadar para yakışıyorsa o kadar para da e, yani ihtiyacınız doğrultusunda. Ha ben nacizane ne yapacağım? Dördüncü çeyreğe bekleyeceğim. Niye? Dördüncü çeyrekte bir Binance listelemesi gelebilir. Burada zaten roadmap'inde de gösteriyor. Dördüncü çeyrekte bir Binance listelemesi gelirse eğer Bicity ile ilgili e, çok iyi fiyatlara geleceğini düşünüyorum ben. E, yani sıfır nokta otuz üç, yani sıfır nokta otuz üç de şu anda daha e, yani düşebilir, çıkabilir. Bu projenin e, ne kadar fazla benimsendiğine bağlı. E, şu soruyu da cevaplayayım kapatmadan. E, yani on günlük bir arada süre var. İnsanlar e, ön satıştan almayı, yani niye ön satış açıklıyorlar haklı olarak? Ön satışın açık olması, yani ön satışın açık olması, e, Bicity'nin de bu fiyatta olması insanlara garip geliyor. Ön satış kapanacak arkadaşlar. M E X C'de listelenince ön satış kapanacak. Ön satışta şu anda sıfır nokta sıfır on dörtten satıyor. İsteyenler için aşağıya linkini bırakacağım. Bakmak isteyenler oradan bakabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.